Herkese selamlar. Uzun zamandır benden beklediğiniz o video ile karşınızdayım. Sonunda başardık. Sekmeme config bitti ve gerçekten mükemmel bir şey oldu. Bu videoda sizlerden tek bir isteğim olacak. Videoyu sonuna kadar izleyip yaptıklarımı harfiyen yapmanız. Bir önceki videonun analizlerine baktığımda hata alan veya sorun yaşayanların çoğunun videoyu sonuna kadar izlemeden yaptıklarını görmüş oldum. Bu sebepten dolayı hata almadan sorunsuz bir şekilde yapmak istiyorsanız sonuna kadar izleyip yaptıklarımı harfiyen yapmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Herkese tekrardan selamlar. Config'i rahatlıkla indirip kurabilmeniz amacıyla videonun açıklama ve yorumlar kısmına config indirme linkini bırakacağım. Ben son videomdan örnek olarak nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Sizler şu anda izlemekte olduğunuz videonun açıklama kısmına giriş yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bulunan config indir butonuna bir defa tıklıyoruz. Burada bulunan site adlı bir site linki olacaktır videonun açıklama kısmında. Bir defa tıkladığınızda sizi şu şekilde bir sayfaya yönlendirecek. Burada yapmanız gereken şey ise Google Play Store'dan indir butonuna bir defa tıklamanız gerekiyor. Burada ise Google Play Store'dan uygulamayı indirip açıyoruz. Bu arada videonun başında söylediğim gibi yaptıklarımı harfiyen yapmayı unutmayın. Ben nereye tıklıyorsam aynı şekilde tıklayın. Ben ne indiriyorsam aynı şekilde indirin. Şimdi bizi şu şekilde bir sayfaya yönlendirdi. Burada config ID ile bulun bölümüne 844 yazıp bula basıyoruz. Sonrasında bizi şu şekilde doğrulama adım bekleniyor adlı bir sayfaya yönlendiriyor. Burada 3 adet doğrulama bulunuyor. Burada bulunan 3 adet doğrulama yaptıktan sonrasında config'imizi indirip kuracağız. Dilerseniz önce sosyal medya doğrulamanından başlayalım. İlk sosyal medya doğrulamasını başlata bir defa tıklıyoruz. Bizi şu şekilde bir TikTok sayfasına yönlendiriyor. Burada yapmamız gereken şey ise TikTok hesabını takip etmek. TikTok hesabını takip ettikten sonra burayı kapatabiliriz ve sonrasında uygulamaya geri dönüyoruz. İkinci sosyal medya doğrulamasını başlata tıklıyoruz. Bu sosyal medya doğrulamasında ise yapmamız gereken şey ise kanala abone olmak ve abone olduktan sonrasında ise tüm bildirimleri aktif hale getirmemiz gerekiyor. Kısacası kanala abone olup tüm bildirimleri aktif hale getiriyoruz. Bunu yaptıktan sonrasında burayı da kapatıp uygulamaya geri dönüyoruz. Ve iki adet doğrulamayı tamamladık bile. Sonrasında reklam doğrulamasını başlat butonuna bir defa tıklıyoruz. Bu ise son doğrulama. Bunu da yaptıktan sonra config'i indirip kuracağız. Paylaşım burada.net adlı siteye bir defa tıklayıp giriş yapıyoruz. Ve sonrasında burada aramıza katıl butonuna bir defa tıklıyoruz. Bizden burada kaydolmamızı istiyor. Yani kullanıcı adı, e-posta falan filan girip kayıt olacağız. Kısaca ben şu şekilde bir kullanıcı adı giriyorum. Ve sonrasında bu kullanıcı adını kopyalıyorum. Sizler de burada girdiğiniz kullanıcı adını kopyalamanız gerekiyor. Herhangi bir kullanıcı adı girebilirsiniz ama kullanıcı adını kopyalamayı unutmayın. E-posta adresi giriyoruz. E-posta adresi lazım olmayacak. Burayı sallayabiliriz. Dediğim gibi burada sadece lazım olacak şey şu kullanıcı adı. Bunu kopyaladığınızda ve düzgün bir kullanıcı adı girdiğinizde yeterli olacaktır. Diğer yerleri sallayabilirsiniz. Cinsiyet seçeceğiz. Herhangi bir cinsiyet seçebilirsiniz buradan. Şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi doğruluyorsunuz. Ben robot değilim de doğruluyoruz. Şu şekilde yukarı aşağı yapıyoruz. Okuduğum şartları ve koşulları kabul ediyorum deyip aramıza katıla bir defa tıklıyoruz.
Bizden profil resmi eklememizi istiyor. Sonraki butona basıyoruz burada. Ad ve soyad istiyor. Buraları da doldurmadan geçebiliriz. İsterseniz doldurabilirsiniz ama ben buraları boş geçeceğim. Yani buralar bize lazım olmayacak. Ondan bitti butonuna tıklıyorum. Ve sonrasında siteye kayıt olmuş oluyoruz. Siteye kayıt olduktan sonrasında sol üstte bulunan ana sayfa butonuna bir defa tıklıyoruz. Ana sayfaya geldiğimizde ise ana sayfada yapmamız gereken tek şey ise ana sayfada bulunan herhangi bir reklama tıklayıp reklam sayfasında 30 saniye boyunca gezinmemiz gerekiyor. Reklamlar çok bariz bir şekilde belli oluyor. Çarpı işareti ve i butonu oluyor. Ben de şu şekilde bir reklam çıktı. Bu reklama bir defa tıklıyorum ve reklam sayfasında 30 saniye boyunca gezineceğim. Ben bir 30 saniye gezineyim dostlar burada. Yani yaklaşık bir 30 saniye oldu sanırsam. Burayı kapatabiliriz ondan dolayı. Ve sonrasında uygulamaya geri dönüyoruz. Uygulamaya geri döndüğünüzde ise uygulamadan çok uzun süre ayrı kaldığınız için şu şekilde ana sayfaya geri atabilir sizi. Eğer atarsa config ID ile bulun bölümüne 844 yazıp bula basın tekrardan ve sonrasında size atacaktır. Veyahut size hiç atmayabilir, yani uygulamaya geri döndüğünüzde direkt şu şekilde bir sayfada gelebilir. Sonrasında buradan kontrol ede basıyoruz reklam doğrulamasını yaptıktan sonra. Kullanıcı adı istiyor. Daha demin kopyaladığımız kullanıcı adını yapıştırıp kontrol ede basıyoruz. Eğer dediğim gibi yaptıklarımı harfiyen yaptıysanız doğrulama adımı başarılı bir şekilde sonuçlanacaktır. Burada oka basıyoruz ve sonrasında sekmeme config'i indireceğiz. Ama sekmeme config'i indirmeden önce bir adet uygulama indirmemiz gerekiyor. Sekmeme config'i indirdiğimizde kurabilmemiz amacıyla bir adet uygulama gerekli. O da ZArchiver. Eğer cihazınızda bulunuyor ise bu eski sürüm olabilir. Ondan kurulum yaptığınızda hata falan verebilir. Ondan dolayı burada ZArchiver indir butonunu ekledim ben buraya. Buradaki ZArchiver indir butonuna tıklamanız gerekiyor. Ve tıkladığınızda burada ZArchiver indir adlı bir site gelecektir karşınıza. Burada yapmamız gereken şey ise doğrulamayı başlat butonuna tıklayacağız. Yani yaklaşık bir 15 saniyemizi alacak. Güncel ZArchiver'i indirmemiz için bunu yapmamız gerekiyor. Sonrasında ise ZArchiver'i indireceğiz. Ve sonrasında ise sekmeme config'i indirip ZArchiver'de kurulumları yapıp oyuna giriş yapacağız. Dilerseniz doğrulamayı başlat butonuna bir defa tıklıyoruz. Bizi şu şekilde bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada yapmamız gereken şey ise en başta bulunan siteye bir defa tıklıyoruz. Ve burada yapmamız gereken olay ise en başta bulunan reklam sayfasına tıklayıp reklam sayfasında yaklaşık 5 saniye boyunca gezinmemiz gerekiyor. Ben de şu şekilde bir reklam çıktı. Burada i butonu ve çarpı butonu bulunuyor. Reklamlar çok bariz bir şekilde zaten belli oluyor. Ben de şu şekilde bir reklam bulunuyor. Bu reklama bir defa tıklıyorum ve bu reklam sayfasında 5 saniye gezineceğim. Şu yukarı aşağı yapmamız yeterli olacaktır 5 saniye boyunca.
Yani 5 saniye oldu sanırım. Geri butonuna basıyoruz sonrasında. Sonrasında bir daha geri butonuna basıyoruz ve sonra bir daha geri butonuna basıyoruz. Yani bu en baştaki sayfaya geri gelene kadar geri butonuna tıklıyoruz. Bu sayfaya geri geldiğimizde ise kontrol et butonuna tıkladığımızda doğrulama adımları başarılı bir şekilde sonuçlanacaktır. Ve buradan ZArchiver'i indir butonuna tıklayıp ZArchiver'i Google Play Store'dan güncel bir şekilde indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra burayı kapatıyoruz ve sonrasında Config Mobile uygulamamıza geri dönüyoruz. Config ID ile bulun bölümüne 844 yazıyorsunuz tekrardan, eğer sizi şu şekilde ana sayfaya atarsa. Bula basıyorsunuz. Ve sonrasında buradan ZArchiver'i indirdik, sırayı da ise sekmeme config'i indireceğiz. Bir defa tıklıyoruz sekmeme config'i indir butonuna. Bizde burada YouTube video beğeni onayı bulunuyor. Bu YouTube video beğeni onayımız ise sadece 3 saniyemizi alacak. Bu YouTube video beğeni onayını eklememizin amacı ise çok fazla emek veriyoruz ve videolarımızın beğeni sayısı çok çok az olduğundan dolayı böyle bir beğeni onayı ekledik. Bir defa tıklıyoruz. Bizi şu şekilde bir videoya yönlendiriyor. Bu videoda yapmamız gereken şey ise videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına herhangi bir güzel bir yorum bırakmak. Ben bu şekilde bir yorum bıraktım. Sizler bu yorumun aynısını bırakmayın. Buna benzer güzel yorumlar bırakın. Ve sonrasında ise herhangi bir sabitlenmiş bir yorumu da beğeniyorsunuz. Ben de şu şekilde sabitlenmiş bir yorum var. Bunu beğendim. Yani kısaca videoyu beğeniyoruz. Yorumlar kısmına güzel bir yorum bırakıp sabitlenmiş bir yorumu beğeniyoruz. Yaptık. Burayı kapatabiliriz ondan dolayı. Ve siteye geri döndüğümüzde YouTube video beğeni onayımız doğrulanmış oluyor. Sırada ise doğrulamayı başlata basıyoruz. Yani burası yaklaşık bir 15 saniyemiz alacak. Daha demin yaptığımız gibi. Bir defa tıklıyoruz. Bizi şu şekilde bir sayfaya yönlendiriyor. En başta bulunan web sayfasına bir defa tıklayıp giriş yapıyoruz. Ve bu sayfada yaklaşık bir 5-10 saniye şöyle yukarı aşağı yapıyoruz. Yaptıktan sonra en başta bulunan web sitesine bir defa tıklayıp bu web sitesinde de 5 saniye yukarı aşağı yapacağız. Ve burada da 5 saniye şöyle yukarı aşağı yaptıktan sonrasında işimiz bitiyor. Tekrardan geri butonuna tıklıyoruz. Geri butonuna tıklıyoruz ve bir daha geri butonuna tıklıyoruz. Şu sayfa geri gelene kadar geri butonuna tıklayıp geliyorsunuz. Ve sonrasında kontrole de bastığımızda doğrulama adımları tamamlanacak ve OK'a basıyoruz. Ve buradan 90 FPS config'imize de bir defa tıklayıp indiriyoruz. Ben de zaten indirilmiş olduğu için hata verecektir. Sizde böyle bir şey yazmayacak. Sizler buradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra burayı kapatabiliriz.
Ve sonrasında Zarchiver uygulamasını bildiğiniz üzere indirmiştik. Ve sonrasında Zarchiver'e giriyoruz. Buradan Download bölümüne giriyoruz. Ve burada sekmeme config beta montaj adlı bir klasör bulunacaktır. Bunu görüntüle diyoruz. İçinde bulunan TikTok ve YouTube beta montaj olana bir defa tıklıyoruz klasöre ve file dosyası karşınıza gelecektir. Bunu kopyalıyoruz. Cihaz hafızası diyoruz. Android, data ve com.tencent.ig'yi buluyoruz buradan. Genellikle en aşağı bölümlerde bulunuyor bu. Ben de şu şekilde burada gördüğünüz üzere bulundu. com.tencent.ig'ye girip bunu yapıştırıyoruz. Ve tüm dosyalarda uygula ve değiştir dediğimizde sekmeme config'imiz kuruluyor. Ve oyuna giriş yaptığınızda kesinlikle hatasız bir şekilde oyun oynayabileceksiniz. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyip yaptıklarımı harfiyen yaptıysanız herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay dostlar.